Ya hadi.
Yuvadayken çok kanadı, ayağı kesilmiş, kanamış, ölmüş ya da can çekişirken çok leyleğe denk geldik.
Allah razı olsun, temizlediler, ne güzel yuvalarını yaptılar. Cenab-ı Allah yavru da gösterecek.
Yani bunların özellikle balya ipleri ve misina ağları çok riskli.
Bak ne yavrular çıkarıyor.
Bak şurada ince ipler de var.
Yani bunlar hep böyle balıkçıların mı diyeyim?
Aa,
Ya benim arabamda yok yok. Ya.
Aynen.
Burada gördüğünüz gibi hem bu mahalleden hem de civar mahallelerden leyleklerin gayri ihtiyari getirdikleri çeşitli atıklar var. Bunlar sadece bir yuvadan toplanan atıklar. Ve bunlarla haşır neşir olduklarında hem yaralanma, hayatlarını kaybetme tehlikesi altında oluyor bu canlılar. Dolayısıyla şu anda eğitimcilerimiz ve öğrencilerimiz Bursa'dan geldiler. Burada bir farkındalık oluşturuyorlar. Bu atıklara karşı bu yörede yaşayan vatandaşların daha dikkatli, daha hassas ve bunları gelişigüzel atmaması üzerine bir çalışma gerçekleştiriyorlar. Karacabey Belediyesi'nin bu ilgili, alakalı tavırlarından dolayı sadece Eskikaraağaç Leylek Köyü'nde değil, Karacabey'in bütün köylerinde, hatta Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de bu noktada bir bilinçlenme oluştu.